Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Beyti kebabı hazırladım sizlere, gerçekten çok lezzetli oldu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çok güzel bir lezzet ve tabii ki çok pratik. Dışarıda o kadar para vermektense evde yapın ve bol bol yiyin. Evet arkadaşlar, yanına da bulgur pilavıyla muhteşem bir lezzet oldu. Şimdi tarifine geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle uygun bir kaba kıymamızı alalım ve üzerine soğan suyunu sıkalım. Ben soğan suyunu sıktım. Siz tabii ki hepsini koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Bana soğanın kendisi koyduğum zaman çok yoğun bir soğan kokusu geldiği için ben suyunu kullanmayı tercih ettim. Tuzunu, pul biberini ve karabiberini ekledikten sonra şöyle 10 dakika kadar yoğuralım. Baharatlar kıymayla iyice özdeşleşsin diye yoğuralım arkadaşlar. Ara ara elimize de su alıp yoğurmaya devam edelim. Su koymamın sebebi daha yumuşak köfte olması için ve daha lezzetli olması için. Evet, öncelikle tezgahımıza yufkalarımızı serdik. Yufkaları ikiye katlıyoruz ve kenarlarından da çok az ikiye katlayalım. Ve yağımızı dökelim arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde bir fırça yardımıyla sürelim. Mutlaka yağınızın her tarafa gelmesi lazım. Çünkü beytileriniz kuru olur. Yağın yufkasının her tarafına gelmesini sağlayın arkadaşlar. Çünkü ben kaşık kullandığım için her tarafına gelmediği için biraz kuru oldu benim beytiler. Ama gene de lezzetliydi. Siz her tarafına yağın gelmesini sağlayın. Evet, bu yufkamla yağ dökmeyi unutuyorum. Tabii ki sonradan yağ döküyorum arkadaşlar. Yağladığım tepsiye beytilerimizi istediğiniz şekilde dilimleyip yerleştirebilirsiniz. Kalan yağdan da üzerlerine her tarafına gelecek şekilde üzerlerine yağlayın. Buraya kadar kanalımı izlediyseniz lütfen abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Bana kanalımı büyütmek için destek olursanız gerçekten beni çok mutlu ederseniz şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, doğru önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Kalan yağımızın içine de bir kaşık biber ve domates salçasını ilave ediyoruz. Kavuruyoruz. Salça kokusu çıkana kadar rendelediğimiz domatesi de ekliyoruz ve iyice pişiriyoruz. Pişirdikten sonra blender yardımıyla iyice sos haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir sos oldu. Ve beytilerimizin üzerine döküyoruz. Ben yanında bulgur pilavıyla servis ettim. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle güzel tariflerin gelmesi için lütfen beğenip abone olun arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve Allah'a emanet olun.